Hero ki diamond of Pakistan and Chin Ersin Faikzade.
Turkey, Turkey, not China.
Ersin Faikzade Türkiye'nin elmas çocuğudur diye özellikle yazdım.
I would like to invite Ersin Faikzade on the stage. He's a diamond child of Turkey. He's an international volunteer, voice artist and writer.
Primero al diamante de la voz turca, el príncipe de Turquía, el señor Ersin Faikzade, que lo voy a presentar en el escenario. Está por primera vez acá en Argentina, ha venido un par de veces, pero bueno.
Bunu yalnız benden değil, bütün dünyadan duyacaksın. Çünkü o yeteneğe sahipsin. Ben 60 yıldır bu işin içerisindeyim. Böyle bir performans, böyle bir çok yönlü sanatçı görmedim. Yemin ediyorum görmedim. Yani bu akşam sevgili kardeşimiz bana çok iltifat etti. Bunun karşılığı değil, şerefimle temin ediyorum. İçimden gelen söz bu. Tebrik ediyorum. Seninle iftihar ediyoruz canım. Tebrik ediyorum. Allah razı olsun. Tebrik ediyorum.